Şu anda Kocan Kadar Konuş'un yazarı Şebnem Burcuoğlu ile birlikteyiz.
Herkese merhaba. <laughs>
Bu Şebnem Hanım ta İstanbul'dan mı Londra'dan mı geliyorsunuz?
İstanbul, evet, Londra'dan geliyorum aslında, evet.
Aa, siz geziyorsunuz bayağı.
<laughs> Evet. <laughs>
Süper. Siz nereleri gezdiniz şimdiye kadar? Kitabınız işte böyle popüler olmaya başladıktan beri en çok nereleri?
Kocan Kadar Konuş için aslında en majör imza günlerini TÜYAP kitap fuarlarında yaptık. Hani onun için aslında ilk duraklarımız hep Türkiye'deki noktalardı. İzmir, İstanbul, diğer şehirler, aynı zamanda kitap evlerindeki imza günleri. Ondan sonra filmimiz çıktıktan sonra, vizyona girdikten sonra yurt dışında gezmeye başladık filmimizi tanıtmak için. Orada da yurt dışındaki Türk dostlarla ve yabancı dostlarla bir araya geldik. Bugün de Association Suisse-Turquie organizasyonuyla dernek başkanı sevgili İnci de Bokar bugün için çok güzel bir buluşma gerçekleştirdi. Ve Cenevre'de filmimiz aslında vizyona girmemişti. O yüzden hani benim için ekstra güzel bir şey oldu. Sizlerle bir araya gelmek, dünkü Happy Hour'da sohbet etmek, bugün filmi seyretmek ve beraber gülmek. O yüzden çok mutluyum. <laughs>
Peki kitabınızdaki karakterler ya da yaşanan olaylar sizin gerçekten başınıza gelmiş olaylar mı?
Aslında şöyle bir şey var. Tabii ki de hani birebir ben değilim ama Efsun benim kafamdan çıkma bir karakter. Dolayısıyla gözlemlemeyi çok seven bir insan olduğum için benden var, birazcık sizden var, biraz ondan var, benim anneannemden de var, hani annemden de var. Hiçbir şey hani %100 tabii ki de şu kişi diyemem ama tabii ki de benden çıkma aslında. <laughs>
Peki kitaplarınızda böyle favori karakteriniz var mı ya da işte yazmayı gerçekten çok sevdiğiniz bir karakter var mı?
Aslında hepsini yazmayı çok seviyorum ama anneanne belki hani biraz daha özel olabilir. Çünkü kitabım çıktığı zaman aslında ilk beklediğim kişi, yorumunu beklediğim kişi anneannemdi. Çünkü hani 80 yaşında anneannem acaba hani sevecek mi, gülecek mi diye. Hani o güldükten ve sevdikten sonra tamamen emin olduk. Anneannem de tabii ki de Peyker Hanım olarak kitapta yerini aldı. <laughs>
Benim de zaten o kitabı okudukça gerçekten hani hayatımda bulduğum karakter hep anneanne oluyor. Benim de anneannem tıpkı öyle kokoş, işte rujunu sürmeden çıkmaz, erkek arkadaşın var ama olmasın, ama işte şöyle, ama işte böyle. O yüzden öptürme.
Öptürme. <laughs>
<laughs> Göster ama öptürme. <laughs>
Gösterme, elletme. <laughs>
O yüzden çok yani gerçekten bence birçok kişinin, ben mesela 17 yaşındayım. Benim hoşuma gitti, annemin hoşuna gitti, anneannemin hoşuna gitti. Böyle herkes birazcık kendinden bulabileceği bir kitap gerçekten.
Ya tabii şimdi böyle mesela imza günlerinde hani insanlarla bir araya gelmek çok güzel. En güzeli o zaten. Hani o konunun üzerine konuşmak uzun uzun. İnsanlarla bir araya gelip ve hani orada okuyucularımın yaşı sanırım hani 7'den falan başlıyor. Çünkü annesiyle birlikte gelen küçük ve tatlı kızlar böyle hani kitapta şunu sevdim, bunu sevmedim, neden böyle yazdınız falan diye böyle sorular sorduğu zaman çok hoşuma gidiyor ama bir sürü hani birçok birden fazla jenerasyona hitap etmesi aslında çok güzel bir şey. Yani herkesin aynı şeye gülmesi, anlaması. Çünkü bu zaten biziz. Hani Türkiye'de yaşayan Türkiye'li kadınlar olarak gerçekten hani evlilik baskısına zaman zaman maruz kalmış. Hani anneannesine kızmış, annesine kızmış, akran baskısı görmüş. Ama hani bence gerçekten bu da çok bize özgü bir şey. Bununla eğlenmek de gerek hani. Bununla eğlenmek, bundan keyif duymak, gülmek de gerek. Çünkü biz gerçekten çok kendimize özgü kadınlarız diye düşünüyorum.
Evet, kültürsel olarak çok çok farklı.
Türkiye'li olarak. Evet yani bu çok çok özgün yani. Özgün bir kültür.
Evet, o hamamından işte ben düşünüyorum mesela şimdi Cenevre'de yaşıyorum, işte o hamamından işte kına gecesine oradan buradan çok farklı şeyler var Türkiye'de ve siz bunları gerçekten çok iyi yakalayıp kitaba koymuşsunuz. Herkes asıl şeyi çok merak ediyor. 3. kitap çıkacak mı? 3. film çıkacak mı?
Kocan Kadar Konuş'un hikayesi burada bitiyor. O yüzden her güzel şeyin bir sonu var. Her şeyi tadında bırakmak gerekiyor. Ve insanlar hani bunu sevdiyse bu hikayenin birincisinde, ikincisinde ne mutlu bana. Ben de şimdi yeni bir roman üzerine çalışıyorum. İnşallah onu da severler. Yine okuyucularımızla buluşuruz. İnşallah güzel şeyler olur herkes için. <laughs>
Yine kadın erkek ilişkilerini mi şey yapıyor?
Bu da yine evet romantik komedi aslında çıkışlı bir kitap. Ama sürpriz.
Aa.
Bakalım.
<laughs>
<laughs>
Bu sefer de babamın dediği gibi erkeklerin bakış açısına. <laughs>
Karın kadar konuş. Çok istek alıyor. Evet biliyorum. <laughs>
Tamam, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. Çok memnun oldum tanıştığımıza.
İyi ki siz geldiniz. Ben çok memnun oldum.
<laughs> Çok sağ olun.
Gerçekten yani kitabınızı severek, filmlerinizi severek izledik. Filminize çıkacak, filminizi de eminim severek izleyeceğiz.
İnşallah burada buluşuruz tekrar 2016'da.
<laughs> Anneanneme buradan selam söyleyelim.
<laughs> Aynen. <laughs> Herkese sevgiler. <laughs>
<laughs> Tamam. İzlediğiniz için teşekkürler ve bundan sonraki videoda görüşürüz. Kocan Kadar Konuş'u da almayı unutmayın. Kocan Kadar Konuş 1 ve Diriliş. <laughs> 1 Ocak'ta sinemalarda değil mi?
Evet, aynen.
1 Ocak'ta sinemalardasınız o zaman. <laughs> Görüşürüz.
Sevgiler.